Sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Millet İttifakı'na.
İçinde hangi parti efendim? CHP, İYİ Parti, CHP.
CHP.
Bir gerekçeniz var mı? Neden CHP?
Ya iki türlü gerekçe var. Bir bugünkü koşullar, bir de bir yani aileden gelen bir gelenek olmuş yani.
Tamam. Erdoğan dün efendim kameranın önünde amca çıkar mısın amca? Amcacım kameranın önünde durmuşsunuz. Bir çıkabilir misiniz?
Bana ne ya kamerandan?
Ben çekiyorum ama.
Ben 70 sene evvel buradaydım. Sen neredeydin?
Ya tamam burada ol, bir şey demiyorum sana. Bir şey dedim mi ki?
Bir şey demedik de usulü kaydısıyla söyle.
Ya amcama sor bir de şimdi.
Hayır amcacım.
Öyle yaptın.
Amcacım kameranın önünde mi? Yayındayız değil mi? Bile bile duruyorsunuz.
Şimdi bir şey demek, kimin reklam ediyorsun burada?
Biz kimseye etmiyoruz ya. Biz işimizi yapıyoruz.
Amcama da sor ya. O da iyi.
Merhabalar. Efendim size bitsin.
Sor amcama da sor. Onun gönlü kalmasın.
Sizin gibi geleceğim.
Ama o 5'te beklemesin, yaşladım. Hadi ben beklerim.
Ama biz montajı öyle yapıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz Suriyeli göçmenleri göndermeyeceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
<clears throat> Vallahi kardeşim esas ben kendi fikrimi söyleyebilir miyim?
Amcacım geleceğim hemen. Lütfen. Zaten fikriniz önemli.
Şu anda Türkiye'deki Suriyelileri kimse severek burada tutmuyor. Biz onların iş gücünden faydalanıyoruz.
Evet.
Ben onları bir ayda gönderirim ve zorlamadan gönderirim.
Yani gitmeleri lazım.
Ya şöyle gitmeleri lazım. Bak şimdi görüyorsun Hatay'daki nüfus şeyi değişmeye başladı.
Hatay'da, Kilis'te, Antep'te.
Kilis başladı, burada başladı. Burada aslında bu Türkiye'nin bu tüm siyasilerin ortak toplantı yaparak bunu siyaset üstü bir çözüm olarak üretmeleri lazım yani.
Demografyanın değişmemesi lazım. Son sorum, hayat pahalılığı. Var mı yok mu size tepkileriniz?
Ya hayat pahalı. Bunu zaten inkar eden yalan konuşmuş olur ya.
Hayat pahalı.
E tabi.
Çok teşekkür.
Rica ederim.
Amcacığım şimdi konuşalım. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a çok şükür efendim.
Ben size 70 yıldır burada değilsiniz demedim. Üsküdar'ın sahibisiniz, İstanbul'un sahibisiniz. Eyvallah.
70 sene evvel buradan tramvaylar geçerdi, şimdi yok. Evet.
Tamam.
Sor, sor şimdi.
Bu pazar günü sandığın başına gitsek oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden efendim?
Çünkü ben 80 yaşındayım.
Allah uzun ömür versin.
Sana
Buraya bakarak konuşalım.
75 senenin özetini çıkarırım.
Yani 5 yıl, 5 yaşında ben hatırlıyorsunuz.
5 yaşını hatırlıyorum. 1950'de Demokrat Parti kazandı. Ondan evvelkiyle Komünist Gavur Partisi'ydi.
Adnan Menderes merhum.
Onları siktir et onları da. Şimdi ben diyorum ki arkadaş, AK Parti'ye karşı olanlar eğer onun yaptığı hizmetleri sayabilirseler para cebimde 1000 lira vereceğim. İyi günler efendim.
Daha var, başka soru var. Biz soralım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kılıçdaroğlu göç söylüyor dedi. Biz göçmenleri göndermeyeceğiz. Suriyeli göçmenleri.
Kendileri gidecek diyor. Niye meseleyi saptırıyorsunuz?
Kendileri demedi. Dedi ki biz hiçbir zaman göndermeyeceğiz. Ecri var dedi.
Hayır, orası öyle.
Kendileri gidecek demedi. Biz göndermiyoruz dedi.
O şöyle, o şöyle. Dinimize göre muhacirin, ensarın. Ensarın nedir?
Ensar yerli demek, muhacir de gelen demek.
Aferin bir tanem, tamam.
Evet.
Şimdi adam orada diyor ki beni öldürecekler gönderirseniz. Ne yapalım şimdi?
Ama Kılıçdaroğlu orada da hükümetle görüşeceğiz Beşar Esad'la.
Yarım ekmek vermeyelim buna. Ha.
Anlaşma yapacağız. Karşılıklı olarak güveni sağlamak.
Beşar Esad'dan hiçbir anlaşma olmaz. Gavurun tekidir.
Tamam.
İspat ederim.
Efendim hayat pahalı mı değil mi?
Hayat dünyanın her yerinde pahalıdır. Bana bak. Ben 24 sene Almanya'da kaldım. Bir dakika abi.
Her tarafta pahalı.
Cevaplıyoruz.
Sıkıntı yok mu burada?
He, he, he.
Türkiye'de sıkıntı yok.
Türkiye'de şu anda sıkıntı yok.
Geçiniyoruz.
Maaşlar da ona geldi. Geçimini yapabilirsin. Yalnız ben 80 sene, 70 sene evvel burada dururdum da acaba bir araba geçecek mi göreceğim onu derdim. Şimdi arabadan geçemiyoruz. Herkesin kapısında 5 tane araba var. Namigörlük olur bu iş.
Zenginlik var. Teşekkürler.
Ha.